Günaydın, ben Seda Öztürk. FinansHub'la günlük piyasa bültenine hoş geldiniz. Küresel piyasalara baktığımızda A B D vadeliler hafif negatif seyrediyor. Fiyatlamalar bugün A B D'den gelecek makro verilere odaklanacak. Asya Pasifik piyasaları alıcılı, Avrupa ise hafif satıcılı seyrediyor. Dün Trump'ın ithal edilen otomobillere yüzde yirmi beş tarife uygulaması sonucu Asyalı otomotiv şirketlerinin satış yediğini görmekteyiz. Ekonomik takvime bakacak olursak bugün iç tarafta menkul kıymet ve bankacılık istatistiklerini takip edeceğiz. Küresel tarafta ise saat on beş otuzda A B D'den gayri safi yurt içi hasıla ve işsizlik haklarından yararlanma başvurularını takip edeceğiz. Emtialara baktığımızda üç bin dolar üzerinde kalıcılığını sürdüren altın fiyatlamalarının devamının geldiğini görüyoruz. Brent petrolde ise yetmiş dolar desteğinin üzerinde toparlanma devam ediyor. Endeks tarafına bakacak olursak bugün yatay pozitif bir açılış bekliyoruz. Yukarı hareketlerin devamında takip ettiğimiz direnç seviyesi ise iki yüz günlük ortalamanın geçtiği dokuz bin sekiz yüz seksen altı seviyesidir. Hepinize mutlu bir gün dileriz.